Efendim temizlik bitti. Yanınızda yatabilir miyim? Efendim. Efendim yanınızda yatabilir miyim? Temizlik bitti.
Lütfen biraz yesinler.
Efendim. Efendim yanınızda yatabilir miyim?
Neden?
Temizlik bitti.
Dur ben açtım. Hadi. Başla.
Efendim.
Başladım. Atalım.
Yanınızda yatabilir miyim? Temizlik bitti de.
Hayır, sen kıyafetlerde yatacaksın.
Neden efendim?
Ay burası da ne kadar rahat.
Neden efendim?
Benim yatağım vardı, ondan senin yatağın yok.
Ama benim de bir evim var sonuçta yani efendim. Peki efendim.
O zaman evine git, o yatağında uyu.
Peki efendim, kıyafetlerde uyuyacağım. Bıktım artık ya burada uyumaktan. Bıktım. <laughs> Burada hep yatmaktan bıktım artık ya. O rahat rahat yatağında uyuyor. Ben ise hep burada <laughs> uyuyorum. Bıktım artık. <laughs> Uyuyayım bari.
Özür
Sabah olur. Ay efendim uyanmadan kahvaltı hazırlayayım.
Ay, güneş doğmuş ya. Ne oldu?
Efendim elimi yüzümü yıkayacağım.
Evet.
Bırakın da onu bari yapayım.
Bir gir bari. Sen bana tehdit mi ettin bırakın da diye?
Hayır, onu bari bırakın, elimi yüzümü yıkayayım dedim efendim, yanlış anlamayın.
Ama bırakın dedin ha.
İyi efendim, ne cezası vereceksiniz yine?
Bir daha böyle bir şey olsun istemiyorum.
Ne cezası vereceksiniz efendim yine?
Tamam, bu sefer acıdım, hadi vermeyeceğim.
Ben kendimi acındırtmaksa cezaya razıyım. Ne cezası efendim?
Yok yok artık var, yani vazgeçtim. Ben biraz dişimi fırçalayayım. Tamamdır, elimi yıkayalım, tamamdır. Birazcık da tuvaletimi yapayım, tamamdır. Hizmetçi, tuvalete gelir misin?
Ne oldu efendim, geliyorum.
Gel sen.
Efendim bu arada kahvaltınız hazır. Ben de yapabilir miyim kahvaltımı?
Hayır, tuvalete gel.
Geldim efendim.
Gelmedim. Tamam, şimdi şu tuvaletin sifonu çek.
Onu bari bana yaptırıyorsun ya. Yok artık. Çık çık.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyleyin efendim.
Bugün seninle kampa gideceğiz. Gideceğiz.
Efendim ben gitmek istemiyorum. Yani evime gidebilir miyim ben?
İyi tamam geç.
Ben çünkü kamplara hiç gitmediğim için bilmiyorum. Pek de gitmek istemiyorum.
Kampta neler var söyleyeyim mi? Ormanda kuşlar, böcekler, sonra tavşanlar.
Olsun efendim, istemiyorum. Bu arada efendim kahvaltınız hazır.
O zaman
Ben de yapabilir miyim kahvaltımı?
tamam, bugünlük izin veriyorum hadi. Arkadaşlarımız hatırına izin veriyorum.
Tamam efendim. Nam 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 nam.
Biliyor musun biz kardeş çıkmışız.
Tamam.
Şaka yapıyorum kız.
Tamam efendim.
Ya bu videoyu durdurur musun?
Dur dur dur.
Açayım mı?
Aç. Efendim
Ay, hadi kampa gidiyoruz.
Efendim ben bir tuvalete gidebilir miyim lütfen?
Geleceksin.
Efendim ben bir tuvalete gidebilir miyim?
O kadarına da izin vereceğiz. Hapiste tutmuyoruz seni. Allah.
Tamam efendim.
Bakayım tuvaletimi yapıyor mu? Kaytarıyor mu?
Hayır efendim, lütfen çıkın.
Tuvaletimi yapar mı?
Bitti efendim.
Bir dakika bakayım. Yok. Sifon çek. Elini yıkamazsan da olur.
Çık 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 çık.
Zaten pissin.
Tamamdır efendim. Efendim kıyafetlerimi giyeyim mi? Yani şoför olacağım ya sizin yine. Efendim kıyafetlerimi giyeyim mi?
Kızım ben seni hapiste tutmuyorum.
Olsun yine de ben giyeyim efendim kıyafetlerimi.
Kızım seni hapiste tutmuyoruz. Tabii ki ya. Ben sana bu kadar kötü mü davranıyorum?
Aslında öyle ama sen fark etmiyorsun.
Söyle kız.
Yok bir şey demiyorum efendim.
Utanma.
Bir şey demedim. Ne derim ben yani? Yok bu kıyafetim değildi.
Söyle kızmayacağım. Sana ceza vermeyeceğim. Ben sana o kadar kötü mü davranıyorum?
Neydi? Buydu galiba. Yok ya da onu giyeyim.
Sana ceza vermeyeceğim. Hadi.
Tamam efendim, kıyafetlerimi giyiyorum. Hemen neredeyse hazırım.
Sen benim odamda giymiyorsun değil mi?
Hayır efendim, kıyafetimden giyiyorum. Odanızdayım ama kıyafet odam var ya benim. Orada giyiyorum yani.
Ben sana o kadar kötü mü davranıyorum? Söyle söyle.
Yok efendim.
Ceza vermeyeceğim.
Yok efendim, hemen gidelim hadi.
Söz ceza vermeyeceğim.
Yok yok gidelim efendim. Yok hiç kötü davranır mısınız size efendim? Yani işte.
Ben sana doğru söyleme cihazı bağlarım.
Ya hayır efendim, gel hadi binin binin. Götüreyim sizi hemen. Çok beklemeyin.
Ben bağladım.
Ya efendim.
Davranıyormuşum. Aklımdaki buymuş. Bağladım sana. Hadi bizi ormana götür. Kızmadım da. Hadi.
Evet peki efendim. Götürüyorum şimdi.
Ben bir çıkayım yürüyüşe bakayım. Yürüyüşe çıkayım.
Bir dakika efendim efendim. Efendim binin. Efendim gidiyoruz daha çarpmayacak. Efendim binin. Binin efendim arabaya. Bindiniz mi efendim?
Aa, araba çarptı.
Nerede çarptı efendim? Şaka yapmayın. Çarpmadığını ben de biliyorum. Efendim biner misiniz arabaya?
Ben tamam.
Gidiyoruz efendim. Uçakla mı gitmek istersiniz, arabayla mı?
Uçak.
Orada ben yokum ama ama isterseniz ben şoför olabilirim uçakta.
Kız olur.
Peki efendim.
Kız beni almadın.
Nasıl almadım efendim? Neyse efendim siz yürüyün, ben arabayla gideyim.
Almadın.
Gelin uçak alanına.
Ne?
Gelin uçak alanına efendim.
Seni döverim.
Dövemezsiniz. Gelin efendim.
Artık umurumda falan değilsin. Bu yağmurda sen üşütü, ben kendime çadır kuracağım.
Ya efendim gelir misiniz? Uçakla gitmek istiyorum dediniz. <gasps> Çamur oluyor.
Gelmiyorum.
Evimde Ankara'da. Ne yapacağım ben? Çamur olacak. Boğulacağım bu çamurun içinde. Ne yapacağım? Bir yerim de yok. Ne yapacağım? Yağmurda da ıslanacağım ya. Islanıyorum hatta. Ya ayaklarımı geçecek. Arabaya da binmek istemiyorum. Çünkü onun arabası. Ne yapacağım ben şimdi? Hemen koşup da gitmem lazım bir yerlere. Şimdi boğulacağım, istemiyorum. Hadi hemen gitmem lazım. Efendim nerededir acaba?
Neredesin? Yanıma gelir misin tatlım?
Efendim, efendim yağmurda ıslanacağım. Şimdi çamurda boğulacağım. <coughs>
Neredesin? Neredesin?
Okulun orada.
Geliyorum, geliyorum. Dayan tatlım. Dayan tatlım, sana çok kötü davrandım. Özür dilerim. Sana çok, çok kötü davrandım. Özür dilerim.
Bu ne yüzüm? Bu ne çok şımardı. Özür dilerim, sana çok kötü davrandım. Hepsi benim suçum. Gel, bende şemsiye var.
Çamurun altında boğulur.
Okulun orada mısın tatlım?
Evet.
Geliyorum, geliyorum. Dayanamam. Gel, dayan tatlım. Ya ben sana çok kötü davrandım. Çok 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 özür dilerim.
O kadar <coughs> değilsiniz.
Geldim.
Buradayım efendim.
Okulun...
Efendim girişteyim.
Gel gel gel.
<coughs> Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Şöyle gel, gel bakalım benimle. Okul altına.
Efendim ben sizi götüreyim.
Yok yok, ben seni götürürüm. Gel şemsiyenin altına.
Yok efendim, araba zaten yakında, arabayla gideceğiz. Arabada bir şey olmaz efendim. Kabul edin efendim. Çok teşekkürler efendim. Kamp kururlar.
Sana iyi davranmaya karar.
Hadi gidelim efendim.
Ya ben sana çok kötü davrandım. Özür dilerim. Artık benim yatağımda da yatabilirsin.
Önemli değil efendim. Yani yatmak istemiyorum o kadar da yani. Siz yatmak istersiniz. O yüzden. Gelin efendim gidelim.
Yok yok yok, gelin. Gel şemsiyenin altına, hadi gidelim.
Yok yok efendim, o kadar ıslanmıyorum ben.
Sen de şemsiye vereyim sana ben.
Yok yok efendim, gerek yok.
Hadi gel şemsiye.
Ben ıslanmıyorum.
Gel.
Yok yok efendim, hiç gerek yok.
Gel.
Ben ıslanmıyorum o kadar da fazla. Burada da şeyler varmış. Çok kötü. Burada da çamur olduğu için havuzdan geçtik efendim. Dikkatli olun, boğulmayın.
Tamam. Tamam işte oluyor.
Efendim siz isterseniz dışarıya çıkın.
Ben
Ben de kamp kururum.
kurdum.
Ben de kurdum efendim. Bir tane de yastık alacağım efendim.
Tamam. Şimdi ben şuradaki arabaları izleyeceğim.
Tamam efendim.
Aa, araba çarptı.
Efendim iyi misiniz? Efendim iyi misiniz? Efendim ne olmuş? Ne olmuş? Ne yapacağım ben? Efendim neredesiniz? Efendim durun efendim, yerinizden kıpırdamayın ne olur. Ne olur size bir şey olmayacak. Sizi kurtaracağım. Sizi kurtaracağım efendim. Kabul edin efendim. Hemen götürmem lazım. Ya efendim ne olur size bir şey olmasın. Araba çarptı. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ya hemen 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 hemen. Hayır.
İnşallah bir şey olmaz. Her tarafta çamur olmuş ama ne yapacağım ben? Hemen geldim, hemen geldim, hemen geldim efendim, hemen geldik efendim, hemen. Hemen. Doktor yok mu? Yardım edin. Efendim benim hemen doktor bulup geliyorum efendim ben. Hemen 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 efendim doktor bulup geliyorum. Uyanmamışsın. Efendim size hemen bir DNA testini almamız gerekiyor. Efendim sizi DNA testini almamız gerekiyor. Neredesiniz? Neredesiniz yani? Damla Hanım neredesiniz?
Ay ben şeydeyim. Ben şeydeyim. Hastane odasındayım.
Buldum efendim sizi.
<laughs>
Hemen sizi ameliyata alacağız. Çünkü gerçekten çok bir araba çarpmış. Böyle kötü bir şey de ilk defa görmüyoruz tabii ki. İnşallah iyileşeceksiniz. Lütfen oturun, kalkın. Şu şekilde sizi alacağız.
Hizmetçime bir şey olmadı değil mi?
Bir şey olmamış ama beyin kanamasından şüpheleniyoruz.
Hizmetçime bir şey olmadı değil mi?
İnşallah değildir. Yani inşallah değildir. Hemşireler ameliyathane hazır mı? Hazır efendim. Tamam o zaman biz geliyoruz. Efendim şimdi size bir tane, yani hanımefendi size bir tane şimdi hemşireler iğne vuracak. O yüzden şimdilik burada kalmanız gerekiyor.
Hayır.
Yani sizi, hayır sizi bayıltacağız.
Yine benim korkulur ya.
Ki acıyı hissetmeyin. O yüzden iğne vuracağız size şimdi.
Tamam.
Şöyle şöyle.
Felç geçirdim.
Yok yok, bence öyle değildir yani, öyle olmadığını düşünüyoruz. Hemen vuruyoruz. Vurar. Hemen şimdi oturtayım. Oturun. Otur Damla. Hı. Şimdi hemşireler hazır değil mi her şey? Hazır efendim.
Evet. Biz de hazırladık.
Tamam o zaman.
Biz erkeğiz ama.
Siz çıkın bakayım, Allah Allah. Şimdi hemen şöyle.
Of hemşireler de çok kötü kaldı. Ay, doktor dedi bir ya bir şey bari.
Hemşireler iğneyi uzatın. Oturun hanımefendi, yine kalktınız.
Ay. Oturuyorum. Ay.
Hanımefendi oturur musunuz? Nasıl uyandınız?
Ay.
Tekrardan iğne vuracağız size. Çık çık çık. Uyur. Ha, şekilde. 2 saat sonra.
Evet. Şimdi birkaç dakikaya uyanır ama daha uyanmayabilir çünkü çok kötü bir şeydi.
Ay hizmetçim, hizmetçim, hizmetçim.
Geliyorum efendim, iyileştiniz mi? Geliyorum şimdi, hemen geliyorum. Size birkaç şey almaya geldim. Ama DNA testi yaptırmamız lazım. Çünkü ikiniz birbirlerinize çok benziyorsunuz. O yüzden hemşireler ve ben yani kardeş olmanızdan şüphelendik.
Kardeş miyim? Gerçekten mi?
Yani kardeş olmayabilirsiniz. Lütfen gelin, DNA testi yaptıracağız size. Şimdi gelin buraya. Şimdi buraya gelin lütfen. Lütfen buraya gelin.
Kardeş olmazsa canınıza çıkartırım.
Gelin buraya. Gelin lütfen.
Yapsın hocam.
Buraya gelin. Buraya gelin. Buraya, buraya. Hayır, oraya çıkmayın. Oraya çıkmayın dışarı. Bakın buraya gireceksiniz. Bu odaya, bu odaya. Hanımefendi buraya gelin. Buraya. X-ray'a tıklayın. Hanımefendi X-ray'a tıklayın. Ve şimdi dolap kapanacak. Başla.
Yağmur.
Evet efendim.
Tamam.
Şimdi sizin sonucunuzu aldık.
3, 2, 1 deyince başlatacağım.
Şimdi diğer hanımefendinin hizmetçinizin galiba. Onunkini alacağız şimdi. Siz çıkın lütfen. Siz gelebilir misiniz? Tamam, geliyorum.
Hizmetçi dersin. Saçını başını yolarım.
Hemen bakalım.
Yağmur.
Dur dur. Evet, sonuçlar çıktı.
Hizmetçim inşallah çıkarız.
Sonuçlar çıktı.
Ne?
Siz kardeşsiniz.
Evet. Evet.
Kardeşsiniz.
Ay!
Kutluyorum sizi. Dur. Ne?
3, 2, 1 deyince başlatacağım.
Gerçekten mi? İnanmıyorum.
Başladım. Ya
Gerçekten mi?
ben sana çok kötü davrandım. Çok özür dilerim. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni kardeşim. Biz demek ki bunca yıldır kardeşmişiz.
Ben sana çok kötü davrandım.
Kendini suçlu hissetme kardeşim, olsun. Her insan yapabilir.
Hadi gel eve gidelim.
Tamam.
Evimize gidelim.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile, içimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım Tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana.
Yağmur.